Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, böyle bir neler okudum gibi bir video olacak ve şu anda ne okuyorum tarzında. Şu anda ben e, Şeytanın Nefesini okuyorum. Kaşif'in Güncesi'nden yüz otuz üçteyim. Yine her zamanki gibi sürükleyici bir kitap, e, sevdiğim bir seri zaten. E, çokça bahsedeceğim bittikten sonra. Beşinci kitabını çevirmemişler. Normalde beş kitaplıkmış. E, ve nasıl devam edeceğini de çok merak ediyorum. Bu kitabın, bu dördüncü kitabıydı. dört yüz otuz sayfalık bir kitap zaten. Bu ay için, e, Ekim ayı için ilk kitabım bu olacak. Ve yani umarım okurum ama Gurur ve Önyargı'yı okumak istiyorum. Ben bunu yarım bırakmıştım. Ve bu aylara da çok uyan bir kitap olduğunu düşünüyorum. O yüzden, e, ş-, e, bu kitabı da okumak istiyorum. Bakalım nasıl gidecek. Filmi de varmış, onu da izlemek istiyorum. Peki, e, videoda gördüğünüz bir radyo tiyatrosu vardı. O, o tiyatroyu da çok sevdim. Sait Faik'in kitabından İhtiyar Talebe diye bir kısım vardı ve Bir Vapur diye. Ben onları okumamıştım. Yani okuyamadan vermiştim. Onları da bu şekilde dinledim. Ve radyo tiyatrosu seviyorsanız Huzursuzlar Evi diye Arkası Yarın Huzursuzlar Evi yazdığınızda çok güzel bir Arkası Yarın, çok önceden dinlenen bir şeymiş bu. Çok tavsiye ederim. Ben çok eğlenmiştim dinlerken. Onu tavsiye ederim Arkası Yarın olarak. Ee, çok ünlü oyuncuların da seslendirmeleri vardı. Ve Yüzüklerin Efendisi, e, için Yüzüklerin Efendisi için ben bazı sayfalar yapmıştım. Kanalımda görmüşsünüzdür belki şu şekilde. Çok eğlenerek yaptım bu arada. Sevdim yani bu tarz şeyler yapmayı ve, e, üçüncü kitabı için de yapacağım. Onun için de burayı ayırdım. Eylül ayında neler, e, okudum as-, aslında onu inceleyecektim. Eylül ayında ben neler okumuşum arkadaşlar? Hemen bakıyorum. E, Semaver'i okumuşum. Bugün de bitirdim. Saydığım gibi Kralın Dönüşü'nü okumuşum ve Silber Rüyalar Kitabı bir Rüya Yolculuğunu okumuşum. Kralın Dönüşü Yüzüklerin Efendisi'nin son kitabıydı. Ben yine ekrana koyacağım görüntüsünü burada. Ee, çok zaten ben Yüzüklerin Efendisi'ni çok sevdim. Bununla ilgili bir videoda çektim. Seriyi genel olarak anlattım. Çok güzel e, sonla bitmişti. Açıkçası son elli sayfası beni şaşırtmıştı. Filmde bu kısımlar var mıydı hatırlamıyorum. Çok oldu ben çünkü filmini izleyeli. Hobbit'i de yavaş yavaş izlemeye başladım. Umarım devamını da getiririm. Sonrasında Yüzüklerin Efendisi'ni izlemek istiyorum. Güzeldi. Çok böyle bitmesini istedim okurken. Ee, çok güzel bağlandı olaylar. Bu hissi çok güzel. Epik fantastik oluyor sanırım bu. Tam bilmiyorum tür olarak ama fantastiklerden e, yani hiç unutamayacağım serilerden biriydi. Savaş e, vardı içinde, umut, umutsuzluk, e, işte mücadele ruhu, nasıl söyleyeyim, arkadaşlık, dostluk, e, bunların olduğu büyü, sihir, işte farklı dünyalar, evrenler, bunları seviyorsanız okuyun yani bu seriyi zaten. Hani çok tavsiye edilen bir seri. Uzun uzun betimlemeler de var ama güzel yani, doğa betimlemeleri olsun ya da başka yerler. Çok sevdim Kralın Dönüşü'nü, tavsiye ediyorum. Silber Rüyalar kitabı, Rüya Yolculuğu, yani Silber serisinin ilk kitabını okudum. Bununla ilgili de yorum yaptım aslında. Ee, devamını üç kitabı birden kütüphaneden almıştım ben. Ama birinci kitabını okudum ve bıraktım ben. Çünkü çok bana hitap etmediğini düşünüyorum. Ama bence bunu bir lise çağında biri okusa çok sevebilir. Ee, ama ben o zaman okusam sever miydim bilmiyorum. Romantik yani romantik kitapları sevenler mutlaka okusunlar diyebilirim. Ee, ve fantastiklik de var için, işin içinde, farklı bir boyutta da aslında ele almış ama çok klişe şeyler de vardı. Ben annesi kızı, anne ve kızların arasındaki diyalogları çok sevdim kitaptaki. Ee, ancak neden sevip sevmediğimi de güzel bir şekilde açıkladım. O videoda bakabilirsiniz. Çok bana hitap etmediğini düşünüyorum. Fantastiklik çok bence az bir yer kaplıyor ilk kitabında ve devamında genelde bir lise gençlik dizisi tadında çok az bir fantastiklik, kalan kısmı romantizm barındıran bir kitaptı benim için. Çok fazla bana hitap etmediğini düşünüyorum. Bu tarz kitapları seviyorsanız benim anlattığım gibi işte gençlik, e, lise kitapları tarzı seversiniz diye düşünüyorum. O yüzden ben ikinci ve üçüncü kitabını okumadım. Üçüncü kitabında Semaver'di. Sait Faik Abasıyanık. Ee, ilk Öykü kitabıymış. Şimdi ben önce bunu severek başlamıştım <laughs> kitaba. Aslında güzel bir kitaptı bir öykü kitabı olarak ama böyle çok aşırı bayıldığım bir öykü kitabı olmadı benim. Ancak şöyle söyleyebilirim, bazı bakış açıları beni rahatsız etti. <laughs> Çok iyi bir e, anlatım dili var gerçekten. E, Sait Faik'in bunu yani kabul etmek gerekiyor bence öykücülük olarak. E, bazı öykülerini sevdim, bazılarını sevmedim maalesef. Ama bence okunmaya değer miydi? Değerdi. Ve diğer e, kitaplarını daha çok merak ediyorum. Çünkü bu ilk kitabı olduğu için öbürlerinin daha çok sevebileceğimi düşünüyorum ve fırsat vermeyi de düşünüyorum açıkçası. Ben de film izledim. Şu an e, dakikası gidiyor maalesef ama anları da anlatacağım. Hobbit Beklenmedik Yolculuk bence güzel bir, yirmi saniyede anlatmaya çalışıyorum. Güzel bir filmdi ancak e, uzun işlem, işlenmiş Hobbit kitabı üç filmde. Sevdim filmi ama bence Yüzüklerin Efendisi'nin filmleri çok daha iyiydi diye düşünüyorum. Ve ikincisi Demir Maske, Iron Mask, e, Jackie Chan'in bir, Jackie Chan diye mi okunuyor <laughs> bilmiyorum. Onun bir filmiydi. Fantastiklik e, çok fazlaydı. Efsanelerle örülüydü. Güzel bir filmdi ama biraz karıştırılmış ve böyle nasıl söyleyeyim? Güzeldi aslında, ben sevdim. Böyle masalsı fantastikleri seviyorsanız seversiniz diye düşünüyorum. Ne kadar vermişim puan olarak bilmiyorum ama komedi bile vardı içinde, yani o tarz bir şeydi ama daha çok fantastiklik, dövüş sanatları ve e, Çin temalı şeyleri seviyorsanız e, masalsı hem de bunu seversiniz diye düşünüyorum ben. Şimdi e, fantastik macera demişim, üç buçuk vermişim. Hobbit Beklenmedik Yolculuğa da üç buçuk vermişim. Bu da fantastik macera. E, Hobbit'in de sevdiğim kısımları oldu ama bazı yerleri böyle nasıl diyeyim çok fazla geçişleri yani sona bağlanmadı ama tabii devam filmleri olduğu için böyle bir yükseltir ya film bir yerinde sizi. Onu çok hissedemedim ama yine de güzeldi. Ee, izlem, izlemesi keyifli bir filmdi. İkisini de sevdim. Fantastik severler Demir Maske'yi de sever diye düşünüyorum. De Demir Maske diye bir sürü film varmış bu arada. Ekim ayı içinde yine bir video yapacağım. Şimdi okuduk, şu anda Ekim'de neler okuyorum? Bunu okuyorum ve bunu okumayı planlıyorum ama devamında neler okurum ya da okumam <laughs> onu bilmiyorum. Film izledim yine birkaç, bir haftasındayız şu an. Onun için de bir video yaparım. Keyifli, sağlıcaklı günler diliyorum hepinize.